gelmeden düşme bir daha sıra. Tamam dostum. <laughs> Adamın dibisi lan. Ay ne kadar güzel görünüyor. Senin yanındayken mehtabını eyleyim ben. Lan öp artık şu kızı. Dünyada çok ender bulunan bir hastalıktasınız. Bebek sesi. Nade gucuk tuzpa. Abo. Abo. Kanka Street Fighter oynayalım mı? Hayır ya hep dövüyorsun beni. Bunu kimseye söyleme. Ha tamam okey okey. Bunlara neden kafam attığını sorabilir miyim? Lan nimeti küçümseme putperest. At attır uçamaz. Ana Şimdi sırada ördekler. Bak ağzından aldın lan şimdi onu söyleyecek. Harbi mi? He valla. Adamsın. Oğlum biz çok farklıyız lan. Bak burada küçük bir tospağı var. Abu. Az tutacağım mı şunu kanka? Şimdi ağzına patlatacağım senin. Hayır bugün empati yapın günü. Yo olamaz. Yıkıya bir kere eller o numarayı.